Hocam, şimdi az önce yaptığınız açıklamadan dediniz ya, o zamanın toplumunda 12 yaşında kız çocukların küçüklerin evlendirmesini bir haciyat derecesinde görüyorlardı. Ya bir nevi toplumun geneli bu konu üzerine icma dersek eğer bunu görürsek peki şöyle bir soruyu getirmez mi akıllara? Genel toplumun genel algısı olarak yorumlarsak o zaman icmayı günümüzde o zaman nasıl değerlendirmemiz gerekir? Yani sonuçta şu an için hocam şöyle toparlayayım sorumu. Başkalarının da aklına bu soruyu getirmiş. Şu denilmek istiyor. O zamanın toplumu böyle bir şey üzerinde genel bir algı vardı. 12 yaşında küçüklerin evlendirmesi üzerinde genel bir algı. Bugünün toplumunda bunu mümkün görmüyoruz. Dediğiniz gibi 20 yaşında bile bu mümkün görülmüyor. Peki bir nevi o toplum bu konu üzerinde bir icmada bulunmuştu. Peki bunun gibi başka konularda da yanlış bir günümüzde çok yanlış olacak bir algı üzerinde yapılan icmalar ve günümüze gelen icmalar var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya bütün bunlar dediğim gibi daha çok da kadın konusudur. Köle konusunu bir şekilde hallettiler, kurtuldu.
<laughs> Evet, kadın halledilemedi maalesef.
Ama kadın konusu şu anda yumuşak karın olmaya devam ediyor. Bakın, Kur'an'ımızda kadın konusuyla ilgili ilke olabilecek ayetlerimiz var. Bir de o günün resmini, ona kaydı ihtirazi, ittifaki tabir ederler bizimkiler. Yani kaydı ihtirazi demek uyacaksın demek, geçerli bir kayıt. Bir de ittifaki vardır. Yani bir fotoğraf çekersin, diyelim ki bir manzara fotoğrafı çekiyorsun ya da bir etkinlik yaptınız, fotoğraf çekiyorsunuz. Aa, bir de bakmışsın ki fotoğrafın arkasında hiç istemediğin bir görüntü var. Olur mu? Olur mu?
Olmaz.
Olur. Yani olur. Yani sınıfın fotoğrafını çekiyorsun mesela öğrencilerin. Bir de bakıyorsun ki arkada paltolar asmışlar, şemsiyeler var asılmış. Ben paltoların, şemsiyelerin fotoğrafını çekmek istemedim ki ama resme girdi. Bak, resme girdi. Niye girdi? Çünkü resmi çektiğimiz anda o oradaydı. O yüzden girdi yani. Buna kaydı ittifaki diyoruz. Bakın. Şimdi velehunne mislillezi aleyhinne bil maruf. Kur'an diyor ki kadınların ne kadar yükleri varsa, o kadar da hakları vardır diyor. Şimdi bu ilke o gün nasıl geçerliyse bugün de aynısıyla geçerli mi? Geçerli. Ama arkasından da diyor ki velirricale aleyhinne derece, ama erkeklerin bir artıları var, bir dereceleri var diyor. Ondan sonra da o dereceyle ilgili olarak da başka bir ayette er-ricalu kavvamun alen nisa ayeti işte onu belirliyor. Bunun kavvamlık olduğunu.
Kavvamlığı nasıl tercüme ediyorsunuz?
Tam onu söyleyecektim. O kavvamlık da çok farklı şekilde tercüme edildiğini görüyoruz. Üzerinde ittifak edilmiş bir tanım yok.
Kavvamlık nedir biliyor musun? Kavvamlık demek vurdum mu oturttururum değil ya. Bu değil. Ya ne biliyor musun? Kavvamlık eşini, çocuklarını ve işte bakmakla yükümlü olduğun bütün ailenin sorumluluklarını omuzuna alıp hayatın zorluklarını böyle aça aça, aça aça göğsünü onlara yönelik saldırılara siper ederek gitmek demektir. Bu yükümlülüğü üstlenmek demektir. Bunun için de Allah buyuruyor ki bir iki şarta bağlamış. Ayet-i kerime nasıldır? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd ve bima enfakû min emvalihim. Bir, bu yani o dönemler günümüzde de hala öyledir. Ailelerin ümuruyla ilgili en önemli sorun korumadır. Güvenliğin sağlanmasıdır. Yani bugün biz oturduğumuz dairede kıytırık bir kilidin arkasına saklanarak huzur içinde böyle uykumuzu uyuyoruz ya, o kıytırık kilitler değil bu.
Evet. Tabii.
Bu emniyeti sağlayan askeri, işte emniyet teşkilatı, jandarma teşkilatımız vesaire. Bunların sayesinde biz o kıytırık kilidinen huzur içerisinde yaşıyoruz. Bunu öteden beri özellikle bu resmin çekildiği dönemde, yani kaydı ittifakı dediğim şey, bunu erkekler yapıyordu. Erkekler ırzlarını, namuslarını korumak için canlarını ortaya koyuyorlardı. O yüzden tarih boyunca hep erkek nüfus kadın nüfusa nispetle hep azdır. Ve hala da azdır yani.
Evet.
Hala askerde, şu anda cephede savaşan askerlerimiz vardır. Kahir ekseriyeti erkeklerimizdir. Dolayısıyla bir buna sebep, yani ailenin umurunu üstlenmeye fiziki yapısının uygun olmasına sebep, bir de ve bima enfakû min envalim, ailenin nafaka yükümlülüğünü karşılamasına sebep. Şimdi bu iki bedeli ödeyince diyor erkeğe ben kavvamlık payesini verdim diyor Allah. Kavvamlık. Yani bu anlattığım anlamda yani ailenin sorumluluğunun her türlü ihtiyacının, güvenlik başta olmak üzere ihtiyacının karşılanması, her türlü Umurlarının üstlenmesi anlamında sorumlu ve tabii ki karşılığında da yetkili kişi anlamında ben seni tayin ettim buyurdu Allah. Bu iki bedeli ödemen mukabilinde. Kadın için de demişti ki وَلَهُنَّ مِسْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ, ne kadar sorumlulukları varsa o kadar yetkiler olacak demişti. Erkeklerle karşılaştırmıyor. Dikkat edelim.
Evet.
Yani erkeklerinki kadar demiyor Allah. Kadınlar ne kadar sorumluluk alırlarsa o kadar yetkileri olur anlamında. Şimdi günümüze geldik. Kadın bir kere evden çıktı. Okudu. İş tuttu. Hayatın bütün alanlarında var oldu, gözüktü şimdi. Evlendirdik. Evin umurunu kadın üstlendi. Allah Allah. Yahu kadın, senin böyle bir vazifen yoktu. Fıtratı mı deprendi, ne oldu bilmiyoruz. Yani bozuldu mu, düzeldi mi? Çok da emin hala değiliz. Ama bir şekilde evin umurunu kadın üstlendi.
Evet.
Bizim zaten fıkıhtaki nikahın tanımı da hiç hoş değildir. Mülkü müte üzerine varit bir bilmem ne derler. Ama Türk geleneğinde mesela öyle değil. Türk geleneğinde bir adamın 10 tane evi olsa ona evli demezler. Ama bir tane eş bulsa kendisine ona evli derler. Bizim geleneğimizde ev adamın kişinin eşidir. Eşin varsa evlisin. 10 tane evin de olsa evsizsin. Evli değilsin. Anlatabildim mi? Bu kadar ev vurgusu üzerinden tanımlanmış bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet hocam, anlaşıldı.
Kadınımız evin bütün umurunu üstlendi arkadaş. Yani bizim fıkıh kitabına baksan doğurduğu çocuğu emzirmezse emzirmez yani.
Evet.
Biliyorsun değil mi onu?
Evet hocam.
<laughs>
<laughs> Ücret bile talep etme hakkı var.
Çok daha açık vermeyelim. <laughs> Yani hukuken mecbur edilmez falan derler yani.
Evet.
Bizde öyle mi? Bizde kadın çocuğunu doğurur. 9 ay karnında, 2 ay, 2 yıl kucağında ve ömür boyu yüreğinde taşır çocuğunu.
Evet. Doğru.
Şimdi böyle bir kadına senin bu çocuk üzerinde hakkın yok de bakalım. Sözünü tutar mı tutmaz mı? Bizim fıkıh diyor bunu. Mesela kadına diyor ki sen nisaukum harsun lekum, yani bu nafakayla ilgili ayette de diyordu yani nikah bağı elinde olan kişiye aittir falan diye, yani çocuğun nesebiyle ilgili olarak. Çocuğun nesebini babasından tasabit kılarlar hukuken. Anne ile biyolojik bir bağ vardır zaten. Ama hukuki ilişki baba ve nikah ile tesis edilir. Ve baba çocuğun velisidir. Peki babadan sonra kim olur veli? Babası hadi öldü diyelim.
Kim olur biliyor musun? Annesi mi? Annesi olsun mu?
Annesi olmuyor
Bak, doğurdu, doğurdu, emzirdi, büyüttü, hastalandı, sabahlara kadar başında bekledi. Doktora o götürdü, okula o yazdırdı, veli toplantılarına o katıldı. Bak bak, bizim bu kadınlarımız neymiş ya arkadaş ya.
galiba öyle. <laughs> Evet.
Bütün bunları yaptı ya bu çocukla ilgili. Sen fıkıh olarak bu kadına diyorsun ki, ey kadın, ey anne, sen doğurdun, tamam. Diyani olarak sana 3 tane hadi hak verelim yani. Değil mi? 3 tane hadi hak verelim. Bir tane de babaya verdik diyani olarak. Ama hukuken senin bu çocuk üzerinde ancak bakımını yapma hakkın vardır. Yani bakımını yapma, yani altını temizleme falan filan yani.
Evet. Evet.
Hıdane dediği. Ya velayet hakkı bana niye tanımıyorsun? Mesela der mi bu kadın, demez mi yani?
Der tabii ki. Doğal hak kendince.
Ah, Havle peygamberimize geldi, bu benim kocam beni anasının sırtına benzetti bilmem ne falan şikayetçi olunca Peygamberimiz vallahi yapacak bir şey yok falan dedi, biliyorsunuz değil mi?
Zıhar. Evet.
Ondan sonra kadın diretti ya. Yani dedi ben karnımı o çocuklara bilmem ne yaptım, göğsümü bilmem çeşme yaptım, şunu ettim, bunu ettim. Şimdi ben kocayınca beni bu hale soktu. Eti kemirip kemiğini atmak tabiri var ya Anadolu.
Evet.
İtiraz etti ya, peygambere itiraz etti ya. Çünkü kendisini haklı görüyordu. Niye haklı görüyordu? Çünkü ortaya emek vermiş, emek koymuş. Yani ne kadar sorumluluk aldıysanız o kadar yetkiniz vardır. Gerçeği o kadını cesaretli yaptı. Peygamberimize karşı dahi gitti geldi vakti olmuyor. Yani CİMER'e neye yazıyorlar ya şimdi.
Evet.
Doğrudan şikayetini Allah'a arz etti. Mücadele suresi öyle geldi bak. Mücadele diye bir sure geldi.
Evet. Lütfen.
O kadının haklı olduğunu ifade eden bir sure geldi. Şimdi bizim fıkıh diyor ki bak, usubedeki tertibe göre velayet tertibi var. Önce übüvvet, baba. Baba yoksa babanın babası. O yoksa pardon, önce bünüvvet, oğul, yani akıl hastasıysa mesela diyelim ki babası var, bir de oğlu var, velisi oğludur. Oğul en güçlü asabedir. Ondan sonra babasıdır übüvvet. Ondan sonra babanın babası dededir. Ondan sonra babanın cüzleri kardeşlerdir.
Evet.
Ondan sonra dedenin cüzleri amcalardır. Bakın.
Anne nerede? Anne yok. Süsleyeyim bari de.
Tabii.
Bunu okulda El Fıkhul İslami fi Thevbil Cedid adlı o Zerka merhumun kitabından okuduk. Metin dersinde okuduk. Tabi sınıfın çoğunu kızlarımız oluşturuyor malum. Hiçbiri bunu kabule yanaşmadı. Ve hani bizim dinimizin hülasası hak idi, adalet idi ya. Bu bizim gerçekliğimize uymadı ya. Adalet demek vakaya uygun hüküm vermek. Vakaya uygun. Bizim vakamız bu değil ya, bu değil. Yani en nikahu aktun yeride ala milkil müt'a şeklinde bir nikah akdi bizde yok. Yani bizim aile yapımızda böyle bir nikah akdi yok, evlilik yok yani. Cinsellik üzerine kurulu bir bizde ömür boyu aynı yastıkta kocamak. Şimdi yastıkları da ayırdılar. <laughs> Evet.
<laughs> Yastıklardan.
Yatakları da ayıracaklar anlaşılan böyle gidişle. Bencillik, bireysellik, özgürlük falan bunlar pohpohlandıkça geleneksel yapılar birer birer çözülüyor. Şimdi bakın, ben eve varınca hemen garipçe olarak içimdeki ben deprendi ve bir yazı yazdım. Yazının başlığını da şöyle koydum. El fıkhul muhannat fi thevbil cedid. Muhannat demek mumyalanmış demek.
Hmm.
Yani yeni elbisesi içerisinde mumyalanmış fıkıh. Yani her ne kadar merhum Zerka üstadımız, ki o kitap çok benim değer verdiğim kitaptır, 3 cilttir. Mutlaka bizim talebelerimizin tekrar tekrar okuması gereken bir kitaptır. Bu kitap dahi yeni elbisenin içerisine bizim fıkhımızı vaktiyle o topluma uygun olarak uygun biçilmiş, yani biçilmiş olanı olduğu gibi koyuyor kardeşim. Benim bugünkü vakam bu değil. Bugün benim çocuklarımın velisi benden evvel anneleridir. Anneleridir. Ha, az önce dedim ya, mesela patates gibi hep bir ocakta çoğalıyoruz ya.
Evet.
Diyelim ki bir haber geldi. Çocuğun babası işte iş kazasında ölmüş dediler. Bu çocuğun velisi şimdi kim olacak? Velisi şu anda çocuğu kucağında sevmekte olan dedesi olacak kardeşim.
Şu anda çocuk nerede? Dedesinin kucağında yani. Çünkü aynı yerde yaşıyorlar. Aynı obada yaşıyorlar. Yani dolayısıyla gurbet bu sanayi devrimi sonrasında bu göç olgusuyla her bir tarafa savrulmuş bir yapıdan bahsetmiyoruz. Hepsi bir arada. Efendim dedesi, dedesi yoksa kardeşleri var, o yoksa amcaları var. Hepsi bir aradalar. Ve böyle bir yapıda bu normal. Ama bugün bizim şu evlilik anlayışı içerisinde fıkhımız budur diye bunu dayatmaya kalkışırsanız bu kadınlar bunu kabul etmez. Eder misin? Yani etmezler yani.
Hayır.
Etmezler. Ben vaktiyle Rize'ye gitmeye karar verdim. Aile reisi olarak dedim ki kendi kendime ben ne dersem o olur. Eve geldim, dedim ki hadi hazırlanın, Rize'ye gidiyoruz. 3 ay mücadele ettim ve sonunda pes ettim. Meğer bizim ailenin fiilen reisi elini taşın altına koyan anneleriymiş yani.
Kesinlikle.
Ben yetkileri bypassla kısıtlanmış Cumhurbaşkanlığı vardı vaktiyle. O yani sadece sembolik olarak işte temsil yetkisi olan bir şeye dönmüşüm ama haberim yok yani. <laughs>
Hocam şunu söylemek istiyorum. Şu anda anlattığınız gibi hani çok da Türk örf adetine yaşayışına uygun hükümler değil bu fıkhi hükümler. Daha çok hatta Arap toplumunu da yansıtan hükümler gibi duruyor. Sadece anlattıklarınızdan yola çıkarak da değil. Mesela Hakim Şehitler Mervezi'nin kafisinin tahkikini ve tercümesini yapıyor Ali Duman hocamız. Ben de o derslerde bulunuyorum. Orada da tercümesine gözlemlediğim kadarıyla kadınlarla ilgili dediğiniz birçok hükümde hani daha çok Arap örf adetinin hakim olduğunu gözlemledim, ne kadar doğru bilmiyorum da. Çünkü şu an anlattığınız bu durumlara günümüz fıkıh cevap vermiyor. Biz de bunu güncelleştiremiyoruz. Bir Arap adetin hakimiyeti var diyebilir miyiz?
Ya elbette diyoruz ya işte bizim Kur'an'ımız Arabidir, bizim hükmümüz hukmen Arabiyendir.
Peki.
Yani o bir mesaj bir kalıba konacaktı. Bu kalıp Arabi bir kalıptı. Dolayısıyla bizim Arabi kültür, Arabi içinde de Kureyş'in kültürünü cahiliye dönemi uygulamasını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Hangisinin İslam'ın getirdiği kendi değeri, hangisinin tasvip ettiği, onayladığı ve devam ettirdiği, bunun ayrımını yapabilmemiz için.